Sıla.
Benim Kuzey. Sana geldim. O kadar yorgunum ki. Çok.
Neden bıraktın beni? Neden bırakıp gittin?
Ben masumum Kuzey. İnan bana ben masumum. Hepsi bir oyundu. Ben bu hayatta bir tek seni sevdim. Ben bu hayatta senden başka hiçbir şey istemedim.
Biliyorum. Ne olursa olsun. İçimden bir ses senin masum olduğunu hep söyledi bana.
Çünkü sen benim içimi görüyorsun. Hep de gördün. Aramıza kapkara duvarlar ördüler. Renkleri soldurdular. Kuşları susturdular. Benim dünyamı durdurdular. Ama sen benim içimi hep gördün. Kuzey, ben masumum.
Sıla. Allah kahretsin. Çık artık aklımdan, çık. Bahar. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Tamam. Belki bizim bir hikayemiz olmayacak. Belki eşim olmayacaksın. Ama biz iyi arkadaş olabiliriz. Tamam?
Kuzey, yardım edin. Kimse yok mu? Kuzey yardım et. Kapı açılmıyor.
Bahar?
Kuzey, kilitli kaldım burada.
Bahar iyi misin? Ne oldu?
Kuzey, kilitli kaldım burada.
Tamam, dili falan sıkıştı herhalde. Ben halledeceğim şimdi. Sen çekil kapının arkasından. Sıkıştı herhalde. İyi misin?
Çok korktum Kuzey. Kapalı alanda kalmaya korkuyorum ben. Şey, özür dilerim ben. Korkunca.
Yok, önemli değil. İyi misin biraz daha?
Hı hı.
İyi.